Evet, her şey güzel giderken yolda kaldık. Arabamız bozuldu. Şarj, marş bilmem ne dinamosu bozulmuş.
Dinamosu.
Şansımıza da camper'ı yaptırdığım elektrikçi arkadaş buradaymış. Bizi gördü.
Yanındaydı. Baktı hatta böyle dedim bizi tanıyor mu acaba? Böyle bir baktı ki ben de fark ettim.
Ne oldu abi dedi, baktı. Teşhis ettiler de şimdi çekici getirecek. Buradan sanayiye götüreceğiz arabayı. Abdullah abi aradım, o da bizimkileri almaya geliyor şimdi.
Ya.
Kaldık. Ulan her şey güzel giderken ya böyle illa bir sıkıntı çıkacak.
Kaldık vallahi arabada. Evet. Şu günü bir tamamlayamıyoruz şöyle düzgün bir şekilde. <laughs> Güzel başlıyor.
Allah. <laughs> Evet, çekiciyle gidiyoruz ya. Traktörle daha doğrusu. Allah'tan araba boşa geçti de. Şansa bak ya. Vallahi şansa bak. İyi, traktör bayağı güzel çekti ama.
Aynen abi.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ustamız sağ olsun abi ya. Ustamız ya.
İnşallah çözülür de bakalım.
Umut Umut bak. Ben gideceğim zaten birazdan çayırdan alıp geleceğim onları.
Bu akünün altında mı şimdi dinamo?
Evet abi, altında. Şurada da altında.
Ne olmuş?
Cıvataları kopmuş. Allah korusun, cıvatalar buraya değseydi yakardı arabayı komple.
Hadi ya. Vallahi.
Aynen abi.
Civata korunca oradan kablo mu çıkıyor?
Evet, kablo buraya değiyor. Boşta dinamo şu an bak. Dinamo boşta bak.
E nasıl bir anda oluyor peki bu?
Zamanla abi daha önce söktüler. Ustalar sıkmamış olabilir cıvatalarını.
Yok ya, hiç daha önce öyle bir şey olmadı ya.
Senden önceki sahibi falan olabilir yani abi, belli olmaz.
Bilmiyorum belki.
Abim bana bir tornavida ver şuradan.
Nerede abi?
Bizim şimdi bu mu bozulmuş yani?
Aynen abi, bozuk.
Bu komple değişmiyor ama değil mi?
Hayır abi, parçaları temin edip parçalarını değiştiririz. 10-11 ver abicim.
Evet, araba bizi yolda bıraktı yani, olacağı varmış. Neyse ki sorun çözüldü. Buradan Bayındır Sanayi'de Özmaşatlar, Umut ve Tahir kardeşlere çok teşekkür ediyorum. Arabayı gerçekten o gün içerisinde yaptılar. Bana evime kadar geldiler, teslim ettiler. Buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bir sürpriz de yapmışlar bana. Arabanın farları bayağı puslanmıştı, buğulanmıştı. Farların temizliğini yapmışlar. Aynı zamanda orada far temizliği de yapıyorlarmış ilaçlı. Ve gerçekten inanılmaz fark etti gördüğünüz gibi. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Bir de Kadıoğlu Sanayide Kadıoğlu Cengiz Usta'ya da teşekkür ediyorum. O da ilgilendi. Onun videosunu çekemedim. Buradan hepsine selamlarımı gönderiyorum. Şimdi artık erişte yapmaya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Dıdım dıdım dıdım.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Kader.
Danananananananana enerji.
Kader anı.
Kader anı.
Bir dakika dur, bir açma, bir konuşalım.
Kadar anı.
Bir herkese bir merhaba diyelim.
Kutumu açıyorum. Kutumda ne hissediyorum? <laughs>
Bitti mi?
Ya şey, boyalık işi bitti.
Ama daha dekorasyonu bitmedi.
Bitmedi.
Ne yapılacak?
Dolaplar gelecek. İşte dolap yapılacak.
Dolap yapılacak.
Öyle ufak tefek.
Şimdi biraz karanlık bulmuşlar ama daha bir sabretsinler değil mi?
Evet. Bir de ışıklar değişecek
Şimdi daha
Tabii.
daha.
ışık değişecek, dolap gelecek.
Evet.
Şimdi çamaşır makinesi girdi.
Evet.
Bir atmosfer değişecek.
<laughs> Şu anda bile değişti zaten.
Değişti değil mi?
Ama ışık yetersiz tabii orası için.
Tabii ışık zaten banyoyu banyo olarak gösteriyor.
Evet.
O ışık geldi mi orası var ya.
Evet.
Ay açayım mı? Işığı açalım mı önce?
Işığı açtım.
Ay çok iyi.
Bir dakika açma. Öncelikle sana soruyorum. İçine sindi mi?
Sindi. Ben çok beğendim. Abdullah bile bugün video izlemiş sabah.
He.
Önceki halini görünce ay diyor ne kadar kötümüşmüş. O bile dediyse artık sen düşün.
Evet.
Değil mi? Ya onu izleyince tabii biraz şey oluyor.
Aynen.
Bitmemiş halini görünce böyle kara kuru geliyor.
Evet. Tabii tabii. Yarım yamalak o olmuyor.
Aynen. Tabii.
Ama şimdi verniklediniz.
Verniklendi artık.
Vernikten sonra bambaşka oluyor zaten. YouTube'da da öyleydi.
Parladı. Evet.
Dur dur açma.
Dayanamıyor yalnız.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Yeter
<laughs> Açıyorum.
Ha bir dakika. Bir dakika
lan açma.
Yeter açıyorum.
açmadan önce bir beğeni isteyelim ya.
Evet, bir beğeni, banyomuza beğeni istiyoruz.
Ay videomuza beğeni isteyelim. <laughs>
Pardon, banyomuza, videomuza <laughs> abone olun.
Ya.
<laughs> Beğenin. <laughs>
Hadi bakalım aç. Açıyoruz.
Ay ay, ne kadar parlamış. O harika.
Vay be.
Ay inanmıyorum. Ne kadar değişmiş. Pasparlak.
Fayans gibi olmuş.
Ay inanmıyorum. Süper.
Bak bildiğin sanki bu renk fayans döşenmiş gibi.
Aa hakikaten. Bu kadarını beklemiyordum.
Atı nasıl olmuş?
Ay Nevoş'um çok güzel
Geçebilirsin artık.
Buraya şey mi?
oldu.
Neydi bu?
Oh.
Hindi.
Hayır, bu şey melek kanadı gibi geldi bana. <laughs> Melek kanadı.
<laughs> Bakalım.
Yalnız elektrikten çıkmış gibi.
Az kapısı da takıldı.
Ay ne kadar ferah ve geniş göstermiş.
Oo. Evet, önceki halinden daha geniş.
Ay evet, daha geniş ve çok güzel olmuş. Ay bir şey söyleyeyim mi? İyi ki, iyi ki yani.
Şu anda ışık rahatsız etmiyor değil mi? İlk günkü gibi.
Hayır, hayır. Çünkü ışık parlatıyor verniklendiği için.
Evet.
Vallahi güle güle kullanın.
Ay güle güle kullanın,
Teşekkür ederim.
Şimdi
Nasıl?
inanılmaz.
çok güzel, çok
Beğendiniz mi?
Çok beğendim yani.
güzel. Bakın şöyle de gösterelim.
100 üzerinden 500 veriyorum.
Ya bildiğin boya değil yani, fayans döşe.
Yok yok, fayans gibi oldu.
Evet.
Ya dokusu da öyle.
Evet.
Aynen dokusu da öyle. İnanamıyorum. Ha bu kadar iyi olacağını, yani parlayacağını düşünmemiştim.
Ya şimdi şunu söyleyelim, hani keşke fayans yapsaydın diyenler var ama fayansın ne kadar tutmuştu ustaya sorduğunuzda?
Of.
19.000 lira.
Ya bir de bunun
19 bin liralık işi 4 bin liraya halloldu yani.
Evet.
tabii canım bir de moloz yığınları var kırılacak
Evet.
Bir de bir hafta banyo kullanılmayacak yani tuvalet
edilecek.
Evet.
falan iptaldi.
Tabii. Hiç gerek yok bence öyle bir şey yani. İstediğin an değiştirebilirsin.
Bence fayansı değiştirmek nasıl olur? Burada bir tesisatı yenilersin.
Evet. Hadi aynen.
Hani kırılması gerekir.
Giderde falan sorun olsa bir şey olsa.
Yani köklü bir değişim
Evet.
Evet.
yapmak istersin. Yoksa gerek yok, baksana. Bildiğin bu fayansı döşemişsin ya sen.
Yani sağlam. Hani 4-5 sene sonra sıkıldım. 3 seneydi 4-5'e çıktım bak yalnız. Hani inanıyorum çok uzun ömürlü olacak.
Ya 19 bin lirayla yani 4 bin lirasının dağlar kadar fark var ya.
<laughs> Yetişemiyorum. Abdullah yapacak.
Şey ıslak burası da.
Aa, yetişemiyorum ona.
Şimdi şey diyelim.
Şunları çekmek istedim şu an.
Neler olacak buraya onu anlatalım.
Şimdi buraya dolap gelecek.
Nereye?
Makinenin olduğu yere üstte.
Islak o.
Sadece şu duvara mı? Yok.
Ha, sadece ya buraya.
Karşı duvara.
Ha, karşıya.
Buraya yok mu?
Yok o zaten makine şuraya kadar kapatacak ya.
Tamam.
Kapı geliyor orada yok.
Hı hı. Şu.
Yanına da çamaşır sepetiyle birlikte bir dolap gelecek. Yani burası komple dolap olacak.
Ha, bu karşı. O da bile fark edecek.
Evet.
Onun rengi ne?
Beyaz.
O da açacak burayı.
Evet.
Tamam.
Tabii çok fark edecek.
Ondan sonra buraya ayna gelecek.
Şurada elektrik giderini bırakmıştık.
Evet.
Buraya bir ayna ve ışık gelecek.
Işık olacak.
Işık.
Öyle.
Ayna, yani ışığı açtım mı aynada
Evet.
Tabii mesela şuraya belki bir
saçını başını düzeltiyor.
Aynanın altına küçük bir şey yapacak.
şey.
İşte usta.
Dolap mı yapacak?
Dolap değil. Yani küçük düz.
Tamam.
Böyle ha şöyle bir şey.
Bir şeyler
Ha
Evet,
koymak için.
aynen.
evet.
Ha.
Tamam.
Öyle.
Şuraya belki arkaya bir şey düşünürsün.
Belki evet oraya o hani bakmıştık ya onu alabiliriz.
He.
Ne o?
Ya böyle böyle tuvaletlerin arkasına hani boşluk olan kısma şöyle bir şeyler oluyor. Böyle raflar. Oraya da böyle işte ha işte şeylerini koyuyorsun.
Eşya mı konuyor?
Tuvalet kağıdını ne bileyim işte şampuanı falan.
Evet, orayın boşluğunu da alır.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Orayı da boşluğu almış olacak. İşte herhalde çöp kovası şey falan derken.
Öyle. Onlar da gelecek. Paspası. Onların siparişini verdim.
Aynen yani evet.
Size bekliyorum.
Ya şuraya paspası koydun mu bile bu ortamı
Ya <laughs> dayanamadım.
Evet.
değiştiriyor.
Tabii canım ya. Ya bir gerek bile yok. Paspas gibi duruyor. Baksana zaten.
Evet, çok bakın yani şu an videodan bile ne kadar görüyor musunuz? Bakın parıl parıl
Ay çok ay çok güzel.
Oo.
bildiğin fayans yani, buna birini boyadık desek inandırmayız
Aynen.
Yok inanamazsın.
ya.
Gerçi yani yeni yaptırdım fayansı dese hani aa ne güzel olmuş falan derler yani. Hani bilmeseler öncesinde.
Bir de şimdi şu aralarda şu derz görüntüsü yok ya o da çok hoşuma gitti. Hani beyaz burada ne yapsan o aradaki sırıtan şey yok.
Aynen evet. Evet. O illaki olacaktı burada değil mi? Siyah derz atılırdı belki ama böyle olmazdı.
Evet. Yok.
Bence çok güzel oldu ya.
Bir de alttan böyle bir desen vermiş.
Evet.
Kendi fayansın deseni.
<laughs> Fayansın önceki desen alacak.
Ki biz hayatımızda ilk defa yaptık. Şunları bile bilmeden attık
Evet.
Aynen.
aslında.
<laughs> Ne kadar güzel Şunlara bak. Ay çok iyi ya. Ay.
Her yerde her birimizin izi var yalnız.
Aynen. <laughs> Hepimiz.
Valla şunlar Abdullah abinin söyleyeyim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şurası benim.
Şuralar benim. <laughs> Banyonun içi komple benim zaten.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Şu dolap burayı bambaşka yapacak, ben söyleyeyim.
Evet.
Evet, aynen. Çok güzel olacak.
Işık değişecek.
Ha bu da mı
Zaten çok güzel de.
O da değişecek.
değişecek? Buraya.
Siyah çerçeveli büyük aydınlık bir şey gelecek.
Şunu bunu da değiştirin.
Tamam.
O da değişecek. O unutuyor onu.
Buraya hasır böyle güzel bir ip olur.
Yok, ip yapmayacağım.
Ha, hiçbir şey yapmayacağım.
Şuradan şeyle kilit takılacak.
Ha tamam.
Abdullah abi gel gel.
Ay şu çok hoşuma gitti şurası.
Şu detay.
Abi sana da soralım. Sonuçta sen de bu evde yaşıyorsun ya.
Neyi?
Beğendin mi? İçine sindi mi? Beğenmedin mi?
Hiç kimse tavsiye etmiyorum bak.
<laughs>
<laughs>
Çok mu zor oldu?
Valla Tinar mahvetti bizi.
<laughs>
Onu bilmiyorlar yalnız. Anlatalım mı?
Onu koyayım mı? <laughs>
<laughs> Ay biz eve gittik.
Arkadaş. Yemin olsun var ya, o tinar kokusuyla sanki 2 kilo rakı içmiş gibi sarhoş oldum.
Biz eve gittik.
Vallahi.
Öyle bir şey olamaz ya. Nasıl bir şeymiş o?
Videolar çekmiş Deniz.
Allah Allah, o kadarı.
Nevoş felaket durumda.
Olmaz öyle bir şey bak.
Ben şu banyonun içine yaparken var ya zaten böyle bir genzim falan yanmayı dedim ne oluyor?
Anlatamam size.
Kafa mı yapıyor?
Ay çok.
Acayip bir şey oldu.
O zaman burayı yani yapacakların bayağı bir havalandırması.
Evet. Ya kapıyı falan açtım ben.
Bir de o çabuk kuruyan bir şey değil mi? Yarı
Ama kokusu çıkmıyor.
Kokusu çıkmıyor.
yok yani hani hızlı yapman gerekiyor.
Yani hızlı. Evet evet.
Yarım saatte.
Karışımı yarım saat.
Abi 10 dakika nefes alayım diyemiyorsun yani.
Yok.
Tabii yarım saat hızlı.
Demin mesela çembere böyle komple doladı kafasına.
Ben hiç çıkmadım.
Dolamışken ha.
Hiç
Gene de olmadı.
Gaz maskesi lazım o zaman.
çıkmadım ama çok evet bayağı koruyucu bir şey lazım.
Evet.
Ya da buranın çok havadar olması lazım.
Evet.
Ha aynen.
O da banyoda çok zor ya.
Ama işte burası açık, dış kapı açık.
Evet.
O bile kesmedi yani.
Pencereler açık, her tarafı açtık.
<laughs> Çok acayip oldu.
Gene olmadı.
Çok komikti.
Evet. Ama değmiş bence ya vallahi.
Vallahi çok çok güzel
Güzel olmuş mu?
Çok güzel abi ya.
oldu. Sen beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Vallahi mermer gibi oldu, güzel olmuş ha.
Değil mi?
Abi hiç
Hani
Önceki
şey gibi değil yani.
Bu ev gibi değil.
videoda sabah baktığını söylesene. Sabah bakınca da dedi. <laughs> Öncekine.
Evet. Dedim bu bizim banyomuz mu?
<laughs> Vallahi güzel oldu.
<laughs> Evet çok güzel.
Hani kadınlar isteyince erkekler hep ne gerek var?
Evet aynen.
Düzgün sağlam diyorlar ya. Yapıldıktan sonra işte hepsi güzel oluyor.
Değil mi? Ne kadar işte.
Ya bir de sonuçta dünya kadar para harcayacaktın.
Evet. Ya, aynen.
Dörtte birini harcadın. Ne güzel bir sonuç çıktı ortaya yani hani.
Evet tabii.
Evet.
Zaman bu zaman işte.
Arada sırada değişiklik şart yani.
Kesin.
Ustayla başını ağrımadı.
Evet.
Kendin yaptın. Ustaya para vermedin.
Evet.
Hani
Hem de keyif aldık yani.
Değil mi?
evet.
Ya, değil mi?
Zevkle yaptık.
O renk değişimi her
Evet.
Şimdi sırada nereler <laughs> nereler var?
detayında şeyimiz var.
<laughs>
İç
Yakında
Yavaş yavaş.
dekorasyon.
bulaşmayalım artık.
<laughs> İçeriye doğru.
<laughs> Duvar kağıdı şöyle. <laughs>
Duvar kağıdına.
Duvar kağıdı içinde kaldı senin.
Aslında var.
Şurada.
Şey salona içeriki odaya yapacağım ben onu da.
Duvar kağıdı evet.
Hı.
İşte zamanı var.
Tamam. Onu da zaman içerisinde
Arabada anne.
Evet.
gösteririz.
Şimdi alırız.
Buraya da dolaplar geldikten sonra son halini gene çekeriz.
Evet.
Gösteririz.
Çarşamba günü takılacak inşallah.
Hadi bakalım.
Tamam.
İnşallah.
Şimdi ne yapacaksın abi sen?
Nereye takacaksınız?
Tuvalet kağıt.
Senin kırmış olduğun şeyler var ya.
Ha.
Neydi o?
Bu tuvalet kağıt için kağıt.
<laughs> Onlar
Evet, çok güzel, çok kaliteli bir şey.
sen kırmışsın ya hepsini.
Nereyi kırmışım ya?
Hepsini kırmışsın işte.
Ama niye onu
Demin öyle
Sabunluk
kırdın?
diyor.
takılacak. Sabunluğu da aldım.
Demin öyle diyor. Hepsini kırdı diyor.
<laughs> Aynen.
Değiştirmek için bahane arıyormuş ya.
Ben mi dedim? Sen Abdullah hepsini kırdı diyor.
Kaan hepsini kırdı dedi, yenisini alacak diyor.
Valla ben hiçbir şey kırmadan söktüm.
Bakayım.
Her şey tam.
Ay ne güzel bir şey ama bu böyle.
Aynen. Abdullah hepsini
<laughs>
Wow.
kırmasaydın dedim. Ben bunları
Videoda
Bak ama
boyardım dedim.
şahitler.
detaya bak, detayın güzelliğine bak. Ne kadar güzel yani.
Güzel mi?
Ne kadar hoş duruyor.
Bu sefer kapaklı değil.
Aynen, bence de. Ay bıktım o kapaklardan.
<laughs> Evet.
Ne gıcık bir şey o ya.
O söktüğümüz aynı olmuyor mu?
Verdim onu
O buraya mı?
Hı.
marangoza.
Oluyor.
Ya onu mu yapacaklar?
Ha, ayna mı? Evet, oluyor oluyor.
Hı.
Onu yapacağım.
Buraya söktüğümüzün arkasına şey mi yapacak? Dekor mu yapacak?
Aynen. Arkasına ne diyorlar ona?
Bir çerçeve yapacak.
Evet, çerçeveleyip
Evet. Hı hı.
Hı hı.
Plaka yani.
gelecek. Heh, plakayla.
Plaka yapılacak.
O da değerlenmiş oluyor.
Evet, o da değerlenmiş olacak.
Benim anlamadığım bu nasıl takılacak?
Şey geri dönüşüm oldu.
<laughs>
Nasıl takacak?
Ne bileyim ha.
Kaan Usta takar onu.
Çiviyle.
Sen bulaşma o işe.
Yok ki bir şey.
Şu kağıtlık 250 lira.
Hadi be. Vay arkadaş ya.
Çok hepsi çok pahalı.
Kaç?
Bu 750.
Ne? Bu 750 lira.
700. Ama en iyisi dedi.
Vay arkadaş.
Şey kararma, paslanmaz dedi.
Paslanmazmış.
Evet.
Hani bir 10 sene falan gider yine bize. Önceki de öyleydi.
Bu marketlere falan bazen geliyor da bir ayda paslanıyor, evet.
Yok. Küflenme, paslanma yapmaz.
10 yıl paslanmama garantisi. Bak.
750 lira ya, şaka gibi yani var ya.
Evet.
Dur bakayım bir deneyeyim bakalım. Bunu takacağım oğlum.
Onun elindeki şey 700 lira.
Of, bayağı pahalı.
Her şey pahalı abi artık.
O nasıl? Hangisi o?
Sabunluk.
Vallahi.
Sabunluk mu? Evet.
Bakayım.
Duşakabinin içine takılan var ya köşede.
Bunun şeyi nasıl düzgün tak bakayım.
Bu mu tek başına böyle 750 lira?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. 10 yıl garantiliymiş, paslanma küflenme yapmayacakmış.
Ha iyi o zaman.
Bakalım.
E, iyi öyleyse ama ne kadar gene de pahalı yani.
Bir de
Ver bakayım.
gel.
750 ne ya? Of.
Şey birlikte yapın. Gizem kamerayı sen al.
Ha aynen.
Ya onu.
Tek başına Abdullah güvenmiyorum.
Yok ya, bir şey olmaz.
<laughs>
Delikleri var.
Bunun yerleri var zaten.
İşte biriniz tutsun, biriniz takın.
Böyle güzel gözüküyor mu?
İyi galiba. Nasıl Gizoş?
Çok da yüksek olmasın
Az daha,
Abi şu derz aralarına del bence.
Ama
Derz aralarına getir.
az daha indirin bence. Aşağıya inin aşağıya.
şurada yeri var ya bunun.
Ha yerine koyacak.
Var mı?
Bak yeri var, bak burada yeri.
O zaman
Ama oraya yetişmez.
Ama o büyüktü zaten, yeri olmaz.
Bak şu derz arasına yapalım bence.
evet.
O zaman şuraya yapmamız lazım. Yani şu deleceğimiz yer var ya, bence fayansı delmeyelim diyorum.
Tamam, çatlatır falan mı?
Ha, kırar mırar.
Tamam.
Siz bilirsiniz.
Ha evet.
Yukarı yapalım.
Yani şurası tam derz yeri bak.
Çok yukarıda olacak ama ya.
Evet çok yukarıda oldu gerçekten.
Ne olacak ya?
Ama şimdi su değmesin ha.
Siz boylusunuz o kadar.
Ben yukarıda olsun.
Önceki de oradayız zaten. Üst tarafı kullanırsız oluyor.
<laughs> Bir şey fark etmedi yani.
Bak yapıyor, son kararım bu.
Aynen çok yüksek değil mi o?
Değil desem de yapacak.
Ama aşağı olursa fayansı kırman lazım. Bir
Tamam tamam.
Ha.
aşağıda çirkin durur ya.
Tamam. Hadi bunları deneyelim bu sefer.
<laughs> Aynen hiç dinlemedik şimdi dinleyelim. <laughs> Dererere.
Abi onu şey açıklamış.
Ay bir şey söyleyeceğim. O şeydeki hani bana gösterdiğin malum yerdeki.
Evet, 101'deki
Ne o?
Aa, şey ne başım şey almış da yoktu onda.
şey robotum kırıldı.
Robotu bozulmuştu.
Bir de şu blenderım bozulmuştu. İyi oldu.
Ondan almış bak çok güzel.
Kullanışlı mı?
Kullandın mı hiç?
Kullanmadım da. Akşam geldi, dün geldi.
Ay çok güzel ne boşum.
Ama çalıştırması falan güzel bak.
Ay benim de bu buyum bozuldu. Ben de sadece diyorum ki bundan mı alsam acaba?
İşte benim de sadece bu bozulmuştu, artık tutmuyor.
Benim bu çalışıyor, bu bozuk.
Zaten o vardı sadece.
Aslında yaptırılabilir ama hani ne bileyim sadece böyle boş mu alsam diye düşündüm.
Yaptırılır. Bir dene yaptırmayı varsa ne gerek var?
Yap yani aynen değil mi?
Güzel.
Ay kaç paraya aldın?
<laughs>
<laughs> Söyle bakayım.
999 TL.
<laughs> Başka bir şey daha alacaktın sanki al.
O gelmemiş daha.
Ha.
Gelince haberim olursa alacağım.
Ha. Bakayım. Oo, good.
İyi mi gücü?
Evet. Good job. <laughs>
Bunların tekli olması gerekmiyor mu ya? Niye ikili?
Tek yetmez ama. İkili. Genelde eskiden hep böyleydi.
İkili daha kullanışlı oluyor
Evet,
Hmm.
galiba.
ikili daha iyi oluyor.
Ben de annemin çocukluk zamanlarından kalmışım demek. Tekli değil miydi ki?
Hayır, eskiler hep ikili zaten.
Hayır, eskiden ikiliydi. Benim babaannemin vardı böyle kocaman bir şeyi böyle şöyle tutardı, iki tane dönerdi.
Allah Allah. Ha doğru.
Eskiler iki
Doğru.
Farklı oluyordu
tane olur.
Ama böyle bu kadar bitişik değildi birbirine.
sadece.
He değildi evet.
Ben de ilk başta yanlış mı taktım acaba dedim, birbirine geçip.
Şöyle olurdu ama bu birbirleriyle uyumlu yapmışlar.
Evet anladım doğru.
Bir de şey, şöyle bir şey
Normal daha
Kek çırpardık.
olurdu değil mi? Hani böyle
Ha,
He?
dikey değil de şöyle tutuluyordu.
evet aynen.
Son dibini sıyırırdık.
He, böyle de değillerdi.
Ha, evet evet öyle tutuluyordu. Yani şöyleydi. Şöyle tutardın şeyler aşağıdan bakıyordu böyle.
Evet, evet.
Evet aynen öyleydi. Eskiler öyleydi. Şimdiki yeni çıktı böyle vız. Aslında o daha kolay. Ya o büyüktü tabii makinesi büyüktü.
Evet. Bu da böyle bir şey işte.
Ay güzel günlerde inşallah bir kek
Amin.
Tezgahı da mı boyasak ya?
yaparız.
İlk kekini yaparız. <laughs> Abdullah gibi bu da başladı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bizim tezgaha dikkat ettim. Sizinkinin aynısı sanki yapılmış.
Evet. İşte o yüzden burayı boyasak bizimkinin
Nasıl?
Ama çok böyle az yani.
aynısı olur.
Böyle bu kadar sprey değil. Böyle nokta nokta böyle bir yerlerde belli.
Tabii. Ama zaten düzde atması daha kolay. Biz yukarıdayız diye zorlandık.
Aynen.
Duvar yapısına.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bu tezgahı yaparsan çok güzel olur ha.
Bu tezgahı yapacağım da bak bu dolapların rengini değiştirmek istiyorum.
Evet çok güzel olur. Aynen. Onlar da.
Onlar dolap da boyanıyor.
Ama bak bunu onun gibi yaparsan bu dolaplarla da uyumlu olur bence.
Ha ama işte yok ya olmaz.
Yok ya.
Antrasitle mor güzel olmaz ya.
Artık bak düz renk şuraya bir dolap hayal et. Ya da üstü beyaz altı bir farklı renk de olabilir.
Aynen.
Yalnız ben şimdi biz bunu yaptık da ben de YouTube'da bu videolara baktım ya, karşıma hep şimdi bu fayans boyama, dolap boyama videoları çıkıyor.
Evet, sürekli çıkıyor.
Ne yapıyorlar biliyor musun?
Aynen.
Şunun sanki dışındaki kaplamayı söküyor.
Söküyorlar. Ama bak zaten şuradan benimki patlak verdi.
Ha evet.
Hani sökülmesi kolay olacak bir şey.
Yani sökmeden olmaz yani.
Yok. Sökmeden de boyanıyormuş ama fayans gibi bizi zorlar.
Ha bu sökelim.
Hepsini sökecek.
Ha, sökülmeden yapsan bence şey dolap için daha kullanışlıdır.
Söküp bir anda başlayalım. Aa bak altından ne çıktı?
Altı sunta zaten.
Bak altından.
İşte onu boyuyorlar zaten.
Evet.
Aynı kat kat atıp yok yapma daha alacak param yok.
<laughs>
<laughs>
Ben yaparsam Abdullah abi dayanamaz.
Bu şey banyoya o kadar boya gittiyse buraya ne kadar gider?
<laughs> Ay diyecek bu ne böyle? Şunu yapacak mı?
Bayağı bir gider.
Bu da yapılacaktı galiba. Biri yapacaktı bunu.
Yok be.
Yapacak marangoz takacak.
Buraya öyle çok gideceğiniz gene aynı gibi. Ben daha az gider. Bence iki kutu yeter ya.
Dolaplara mı?
Evet. Abi iki kutu bile değil ya. Orası ne kadar? 20 metrekare.
Yok ya, bir kutu bence yeter ya.
Gitmez. Hadi ya.
Bir kutu yeter ya.
Hadi ya.
He?
Bence de bir kutu yeter. Çünkü duvar...
Gazlamayın beni. <laughs> Daha yakında değil.
<laughs> Yok biz yapalım bence. Bak bahaneyle.
Baharda.
Ya Bahar'a bizim eve geçeceğiz.
He.
Ben de salonum berbat durumda. Tavanlar mavanlar.
E tamam kış gelmeden boyayalım.
Boyacının geleceği yok. Biz beraber yapalım seninle.
Yapalım. Seninki daha kolay.
Yapalım bu işi.
Bir günde biteceğiz. Cilası yok, şeyi yok.
Ama benimkinin havuzu var işte yukarıda. Onu nasıl yapacağız ben onu...
Olmaz, bizim evin tavanını tamir ettirmemiz lazım. Delikler oluştu.
Alçı zaten alçı.
Hayır, alçı yapacağız işte.
Hı.
Alçıyla sıvayıp zımpara yapacak.
Tamir etmek gerekiyor.
Öyle mi?
Tabii canım, ne deliği be.
Tabii canım. Spatula yaptım ben yalnız böyle çıkar.
Çocuklar slime yapıştırmışlar. Çekince ikisi de ada da atada çekince sıvalar coştu. Ondan sonraki şey de su bizim çatı yapılı değildi ya.
O
O çatıdan hafif böyle aka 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 orada böyle bir şeylik oluştu.
Önce zımparalayacaksın o akan yere.
Hı hı.
Ya usta konuşuyor.
He.
Sen ne diyorsun?
Ondan sonra hazırlayacaksın. Alçı değil mi sizin tavan şimdi? Evet alçı. Alçıyı hazırlayacak. Akışkan onu süreceksin. Kuruduktan sonra zımparalayacaksın. Üstüne boya geçeceksin.
Ama işte böyle vida
Al işte bak, gördün mü?
Oldu işte.
çıkıntıları gibi çıkıntılar var ya hani kabarıklıkları. Hatırlamıyor musun?
<laughs> Kaşlar arkada oynuyor. <laughs>
Hatırlamıyorum, anlatamadığım için yani.
Ha neler?
Tavanda böyle hani böyle ufak o değil.
Su damlayan yerlerde. Ha.
Tavanda hani böyle çıkıntılar var.
Ha.
Ben de hatırlamadım.
Hatırlamadın mı?
Aa evet.
Boncuk boncuk.
Onları şey dedi usta. Zamanla o adi bir sıvı olduğu için çökmüş dedi.
Çökme mi yapmış? O yani öyle şeyle olmaz yani.
Sıvı adi dedi bana. Ha, yani kötü bir sıvı bu dedi.
Çöküntü değil de çıkıntı var.
Yuvarlak yuvarlak böyle herhalde şey ya bizimki böyle bir şeymiş eskiden. Böyle şeyin sıvanın altından böyle çivi görüntüleri görünüyor. Ama çivinin işte yuvarlak kısmı yani oraları görünüyor.
Anladım.
İşte o nasıl kapanır bilmiyorum.
Bak onu göstereyim ben sana eve geldiğinde.
Onu o zaman boyacı usta bunu bir tamir etmemiz lazım filan demişti.
Onu hatırlamıyorum ben.
Taşoda yaparlar vardı ya ustalar.
Ha, tamir mi etmek lazımmış?
Hı. Ben o yüzden yoksa sadece duvar boyanacak olsa boyanır.
Ya işte şimdi bir usta da getirsek şimdi bir boya moya değil mi? Çok çok aşırı yüksek fiyatlar ya.
Aldığım boyadan daha fazla usta işçilik alıyor zaten.
10 bin liradan aşağı işçilik almıyorlarmış yani şu anda.
Evet.
Oha.
Tabii.
İşçilik.
Aynen öyle.
Ben bu evi yaptıralı 10 sene oldu. 10 senedir ilk boyasını yaptırayım dedim.
O yüzden ben zaten şey yaptım.
Boyacı çok para istedi, kıyamadım. <laughs> Hadi yaptık.
Ya,
Daha hiç boyacı girmedi.
Benim kız kardeşim işte sadece evine 10 bin lira para istemişler yani.
Evet.
vay be.
Sadece işçiliğine boya falan da yok yani içinde. Şimdi 10 bin lira nasıl Verelim mi yoksa biz mi yapalım?
Düşün bir de benim tavan yok.
<laughs>
Sizde tavan da var, daha çok istiyor.
10 bin liraya tavana lambiri alıp çakalım.
Yani.
<laughs>
Ha niye biz yapmayalım mesela, yani çok yüksek bir rakam.
Ha yapamayacak olsak tamam eyvallah da yapabiliyor
Biz sen bir geldiğinde bir
Hadi.
olunca. Evet.
Evet bir göster.
gösterelim bak ne. Şimdi anlatamadık biz sana derdimizi.
Evet. Aynen. Ben de bilmiyorum o gün.
Aynen.
Evet.
Sen bir gör de ona göre bizim evi de bir elden geçirelim.
Tamam.
<laughs> Ama Abdullah abi duymasın.
Sırayla.
İsyan eder.
O sevmiyor.
Atar kendini şuradan aşağı.
<laughs>
Adam tadilat işini sevmiyor.
Sevmiyor gerçekten.
Bundan mı sıyırdık?
Dur şey, şu yok şu tamam şimdi yap abi. Cillop gibi oldu ya.
Tamam.
Değil mi?
Aynen.
Güzel oldu.
Tamamdır bu iş.
İlk dekor tamam abi.
Bunu ben çözemedim ya.
Neyi? Şunu değil mi? Onu takma şimdi ya. O ilginç.
Ne?
Rüzgardan. Artık sinek.
Sinek yok.
Ay kurtulduk yani.
Bugün böyle yazın son günü gibi. Hava çok sıcak.
Lodos.
Ama yağmur fırtına geliyor.
Aynen. Artık gelsin ya.
Birazdan ortalığı duman edecek hava.
Şimdi şu okullar kapalıyken bir gelsin bir yağmur hazır. Ondan sonra gene güneş açabilir, <laughs> yaz alabilir çocuklar.
Çocuklar evdeyken.
Şimdi erişte mi yapacaksınız?
Evet, şimdi eriştemiz bitti.
Yaptın mı?
Erişte yapacağız.
Bakmadım.
Hı.
Kanada'dan erişte bekliyorlar. <laughs> Selam gönderelim ona da.
Hava kötü. Nasıl olacak?
He?
Hava
İstanbul'dan Fırat abi de bekliyor.
İçeride kurutacağız.
Kim bekliyor?
öyle mi?
İstanbul'dan Fırat abi.
O da mı bekliyor? Tamam, hemen yapmamız lazım. Erişte siparişlerinizi bekliyoruz. Vallahi hepsi taptaze.
Cuma günü kargonu vereceğim dedim. Adama söz verdim.
Cuma'ya kadar kurutmamız lazım.
Evet.
Valla ne kadar istedi?
Yazmadı daha, yazacak.
Yazacak çarşamba günü.
İyi. Vallahi eriştelerimiz çok güzel oldu. Hemen bitti yani. Millet bayağı bir çoluklarına, çocuklarına, mesela torunlarına falan çok alanlar oldu.
Evet.
Hani genelde böyle torunları olanları izliyorlar ya. Onlara falan alanlar çok oldu.
Ama ne kadar sağlıklı bir şey.
Kemik gelişimine falan aşırı faydalıymış.
Evet.
Ben mesela öyle o kadar faydalı olduğunu bilmiyordum.
Çocukların yediği şey ne zaten makarna pilav mesela.
Evet.
Normal makarna yedireceğine.
Tabii. Hem bol süt, bol yumurta.
Bu evet.
Bir de kendi ineklerimizin sütü yani. Yumurtalar falan ne kadar güzel bir şey. Şu makine de yapmak istiyorum ama parçalıyor.
Bunları nereye kaçacağız?
Şuraya atacağım.
Ay.
Hayır abi benim arabadan benim telefonu
Lay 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 lay. Eriştelerimiz anneciğim. Bol yumurtalı, bol sütlü erişteye gel, gel, gel. Üretiyoruz, durmadan üretiyoruz. <laughs> Güzel takipçilerimiz sağlıklı beslensin diye üretiyoruz.
Ata. Telefon kaldı.
Oh, çok güzel kokuyor. Bol yumurta ve süt.
Evet.
Telefon senin değil mi?
Mis gibi.
Telefon sana.
Şöyle. Oh.
Verelim. Şimdi biraz sonra içeri alacağım.
Evet. Bak bu.
Ya şekerim nereye kaçacağız bunu? Buraya doldurur mu?
Ay minik güzel.
Ada hiç benzemiyor.
Ne?
Çok komik değil mi? Bacaklara bak, mosmor.
Ben değilim ki o. Ben değilim.
Yaralı.
Hayır, ada hiç
Bunların hepsi tohumu.
Ata bak, bu benim.
benzemiyor.
Hamur işi bitti, çay molası.
Ay.
Değil mi?
Bacaklar senin.
Çocuk Damla yapmış.
Gözler sanki Ata'ya benzetiyorum.
Damla nerede?
Damla.
Baba.
He?
Damla eline sağlık. Kekler senden değil mi?
Hı?
Vallahi 10 numara kek yapmış Damla.
Psikopat güzel. Bak benim küçüklüğümü göster. Bir psikopat <laughs> bakışlar.
Damla bu çayı şuraya koyup gelsen annem.
Ne?
Vallahi ortalığı yakacak gibi sanki.
Çayı sen de ondan sonra buraya Çayı kaldır.
Aynen. Şekil ha. <laughs> Şimdiki güzel. Olacağı belli oluyormuş.
Deniz. Ada.
Evet, çapa makinesini buldum. Ama otların içine gizlenmiş. Bak ne bulduk ata. Gördün mü ne çıktı buradan? Hazine. Otlar korumuş bunu abi.
Bir şey yok bunun ya.
Bu şimdi sadece çalışmıyor mu?
Ha?
Yapılır mı?
Yapılır yani şu teller işi oldu değişik. Başka bir şey yok bunun.
Aa, hazine. Anne.
Yok yok, çağırma ya.
Motor 3 seneden beri kullanmadığım için motor bunu karıncalamıştır. Motor da gitmiştir. Bunun motor yapmak lazım bunu.
Yani böyle 3-5 bin lira tutmaz değil mi? Sıfırlar o para çünkü. He?
Bilmiyorum ki.
Nasıl öğreneceğiz?
Onu alıp gidip bir sormak lazım.
Benim arabaya girer mi bu ya?
Gel gel. Gel traktörle götürürüz ya. Hyundai'yle götürürüz ya.
He? Öyle mi yapalım?
He. Tamam gidelim.
Bir sorarız, değmez mi, değer mi?
Çok güzel bir hazine. Gel buraya gel.
Çapa motoru ya. Çapa motoru.
Hazine bulduk diyor da çağırıyor.
Evet geldi.
Hemen geldin hazineyi duyunca.
Hazine bulduk gel diyor.
Hazine var.
Öyle bir çağırıyor ki. Ne hazinesi ya?
Bak.
Çapa motoru.
Çapa motoru.
Bunun neymiş ki markası?
Çapa motoru ha.
Grillo diyor.
Grillo.
İyi mi?
0 kilometre bir çapa motoru alırım.
İyi güzel.
Mahallede ben kızlara havamı
Şimdi yağmur da başlıyor ya. Ne zaman yapacağız?
sağa çek sola çek.
Hallederiz ya.
Ne diyorsun sen? Aslında ben ona Leliska mı koydun?
Masamı alayım gideyim.
Süsleyecektim ben bunlara da fırsat olmadı.
Evet.
Bu şey değil mi? Kablo.
Evet, kabro.
<laughs>
<laughs>
Hani buna kablo sarıyorlar.
Kabrio. Evet, bunu Nevoş'um böyle.
Kablo makarnasıymış
Sen de
Bunları toplamış gelmiş.
İsmi galiba.
Orada aa dedim ne kadar güzel. Bir baktım ki böyle şıp.
bunu bu fayansın boyasıyla boyadın.
Dedim bir tanesini ben alırım.
Evet.
Çok güzel olmuş ha.
Üstüne cila attık.
Acayip güzel bir şey olmuş. Ama bu dışarıda olmaz çünkü şey.
Sehpa bu.
Kabarır.
Normalde ben dışarı koyalım dedim hani şeyde yemek bir şeyler yerken.
Evet. Şu orta zaten kağıt ya bunlarda.
Ama aynen
Ama su
Mutlaka şey olur
parçalanır.
Bence bunu
parçalı.
geçirmez şey uyguladığı için bir şey olmaz bu.
Ama şey altlarını cila
balkona koy bunu.
Yok, içeri koyacağım.
atmadım.
Evde sehpa yok iyi oldu.
Üstüne çiçek var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi sağ olasın.
Sağ ol canım. Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kızlar hadi görüşürüz.
Hadi siz de.